Herkese merhaba. Amerika ve Avrupa Merkez Bankalarının açıkladığı faiz kararının ardından geçtiğimiz hafta küresel piyasalarda olumlu bir seyir izlendi. Bu hafta yurt dışı tarafta gözler İngiltere Merkez Bankası'nın açıklayacağı faiz kararı ve Amerika'daki tarım dışı istihdam verisi başta olmak üzere açıklanacak ekonomik datalarda olacak. F E D Başkanı Powell'ın on birinci kez arttırarak yirmi iki yılın en yüksek seviyesine çıkardığı faiz kararının ardından düzenlediği basın toplantısında bir sonraki toplantı kararı için veri odakları olacaklarını belirtmesi açıklanacak datalarının önemini arttırıyor. Hafta içerisinde başta S and P beş yüz endeksi olmak üzere küresel hisse senedi endekslerinin olumlu seyrini sürdürmesini bekliyoruz. Bu kapsamda dolar endeksi ve Amerikan kısa vadeli faizlerin gerilemesini, euro dolar ve emtialarda ise yukarı yönlü bir hareket oluşmasını bekliyoruz.